O gün ana çöp bana uyarı verirken bir ışık beni bir yere ışınladı ve tam 5 saniye boyunca koşabildim. İnanabiliyor musunuz? Ana çöp kesin şok olmuştur, ağzı açık kalmıştır. Sakın kapamasın o ağzını, çünkü ona layık bir şeyim var. Çok kızgınım, hem de çok. Ana çöpü de sikeyim, beni dinlemeyeni de sikeyim. Şimdi de bilgi ağaç çıktı, onu da düzeyim. Neyse, başlayalım. Merhaba, ben bir çöp kutusuyum. Bir gün gecenin bir yarısında üzgün bir bilim adamı elindeki gizli dosyaları bana attı. Üstüne kibrit atıp yaktı ama o gece canım çok yanmış olsa da o dosyaları hemen okudum. Ve ne öğrendim dersiniz? Bir insan kılığına nasıl girileceğini anlatıyordu. Peki nasıl mı? Bilim adamının yazdığına göre bir çöp kutusunun insan kılığına girmesi için şunlar gerekiyor. Genetik kod aktarımı. İlk olarak bir çöp kutusu olarak tüm genetik materyali emmem gerekiyor. Bunu içine atılan DNA örnekleriyle yapıyorum. Bu yüzden sık sık tükürük, saç teli, deri parçaları gibi şeyler toplayan çöp kutuları bu iş için biçilmiş kaftan. Sentezleme süreci. Genetik materyal toplandıktan sonra içimde gizli bir biyosentezleme odası devreye giriyor. Burada topladığım DNA organik materyale dönüştürülüyor. Her organın oluşumu sırasında içimde bir çöp sesi duyuluyor. Bu da benim için ayrı bir eğlence oluyor. Programlanabilir bilinç aktarımı. İnsanın temel davranışlarını ve bilinç seviyesini öğrenmem gerekiyor. Bunu da bana atılan sinir bozucu kitaplar, gazeteler ve tabii ki bilim adamının gizli notları sayesinde yapıyorum. Kendi bilinç seviyemle bunu birleştirip mükemmel bir insan profili oluşturuyorum. Bilim adamı buna entegre çöp kutu bilinci demiş. Son adım dönüşüm. Tüm bu süreçlerden sonra belirli bir frekansta titreşim yaymak. Bu titreşim çöp kutusunu anında insana dönüştürüyor. Dönüştüğümde tam bir gün boyunca insan olabiliyorum. Ama sadece bir gün, sonra tekrar çöp kutusuna dönüyorum. İşte dosyada bunlar yazıyordu. Evet, bu gücü kullanmaktan hep korktum. Ama o ışık beni ana çöpün elinden kurtarırken, ya bu ışığın ne olduğunu araştırıp orada kafayı yiyecektim ya da önce ana çöpü, sonra da bizi umursamayan insanları güzelce bir ders verecektim, dedim.
Ama önce biraz eğlenmek lazım, değil mi? Şimdi insan olduğumda yapacaklarım var. Önce biraz kafamı dağıtayım, sonra intikam sırası gelecek. Çünkü her şeyi bilinçli olarak yapıyorum. Ertesi gün tekrar çöp kutusuna döndüğümde yaptıklarımı hatırlayıp güleceğim. Siz ise neden bunu yaptım diye pişmanlıkla baş başa kalacaksınız. O pişmanlık var ya, işte o ben olacağım. Son olarak bir şey daha. Bizi hiç umursamadınız. Bizi sikinize bile takmadınız. Ama şimdi size öyle bir takacağım ki yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Bu sefer kaçamayacaksınız. İntikamım kaçınılmaz. Hazır olun.